Şu anda bizim deremizde, bizim yaşadığımız yerde Fırtına Vadisi'nde zulüm yaşıyoruz. Niye zulüm yaşıyoruz kardeşim? Al sana zulüm. Al sana zulüm. Çocuklarımız aç kalacak. Yakında Diyarbakır'a gideceğiz. Diyarbakır'a gideceğiz. Olur mu böyle? Bizi sussun.
Yazıktır, günahtır kardeşim.
Yazık değil mi? Günah değil mi? Bu sonra tıkılır mı? Aç kaldık. Aç kaldık. Çocuklarımız ne yiyecek? Az kaldık biz. Aç! Böyle hayat yürür mu? Fırtına Vadisi. Herkesin ekmeğiyle oynuyorlar. Olur mu böyle bir şey kardeşim? Yazıklar olsun. Daha en az 5000 tane daha bungalov yıkacaklar. Bu insanlar ne yiyecek affedersin? Herkesin çocukları var. Böyle hayat biter mi kardeşim?
Murat Murat.
Al. Yeter.